Arkadaşlar merhaba. Bugün size Avustralya'da çocuk ve genç futbolcu gelişimi için nasıl bir yol izleniyor? Antrenmanlarda ve maçlarda neye dikkat ediyoruz? Antrenörlere futbolcu gelişimi hakkında nasıl bir eğitim veriliyor? Bunları anlatacağım. Ben önceden C lisansımı, daha sonra ise B lisansımı aldım ve uzun zamandır burada alt yaş gruplarında antrenörlük yapıyorum. Avustralya'da gittiğiniz kurslarda da size öğretilen şeylerden, en önemli şeylerden biri tabii yaş gruplarına göre antrenmanların nasıl yapılması gerektiği. Bunun için öncelikle yaş gruplarını neye göre ayırıyorlar? Ona bir bakmamız gerekiyor tabii. Şimdi toplamda 4 kategori var ve bunlar sırasıyla şöyle 5-9 yaş arası Discovery Phase dedikleri keşif evresi. Daha çok çocukların oyunu tanıma, oyunu keşfetme zamanı. Bu yaşta tabii ki temel bazı şeyleri gösteriyorsunuz ama daha çok antrenörlükten çok onlara sağlıklı ve güvenli bir futbol ortamı sağlamak en büyük amacınız ve ondan sonra o ortamınız olduktan sonra çocuklara futbol topunu verip daha çok onların topla oynaması, çok böyle durdurup antrenörlük yapmaya gerek yok bu yaşlarda. O ortamı sağlıyorsunuz. Futbolu sevmelerine yardımcı oluyorsunuz bu yaşlarda ve oynayarak sevmesine yardımcı oluyorsunuz, sürekli durdurarak değil. İkincisi 9-12 yaş arası SAP dediğimiz Skill Acquisition Phase dediğimiz yetenek kazandırma evresi. Bu dönem 9-12 yaş arası, işte bu dönemde daha çok teknik üzerine çalışmalar. Bu yaştaki çocuklar çok çabuk öğreniyor ve tekniklerini geliştirmesi için en önemli dönem bu dönem olarak geçiyor. Tabii artık belli başlı koordine hareketlerini yaptıkları için ve öğrenmeye açık bir evreye geldikleri için, hani bizi daha çok dinleyebilecek bir duruma geldikleri için 5-9 yaş arasına göre bu dönem onlara bir şeyler öğretmenin, tekniklerini geliştirmenin, yeteneklerini ortaya çıkarmanın en verimli olduğu dönem olarak geçiyor. Zaten bu dönemi ben daha çok üstünde duracağım bugün. Ama ona geçmeden önce diğer iki kategoriyi de söyleyeyim size. Diğeri de bir sonraki 12-16 yaş arası. Burada Game Training Phase diye geçiyor. Yani maç antrenmanı evresi. Zaten burada 13 yaşın ve sonrasında 11-11 oynanıyor. Türkiye'de hani eskiden biraz daha farklıydı. Şu an nasıl bilmiyorum ama eğer biliyorsanız yazın arkadaşlar yoruma. Burada 13 yaşından itibaren 11-11 oynanıyor. 12-16 yaş arası artık maçların biraz daha hani ciddiyetinin arttığı, ciddiyet derken bu tekniğin haricinde biraz daha futbolun başka elementlerinin girdiği, biraz daha taktiğin yavaş yavaş anlatıldığı ve futbolculara biraz daha fazla bilgi verildiği, daha fazla detay verildiği evre olarak geçiyor.
O bir sonrakinde de 16 yaş üstü ve üstü performance phase dedikleri performans evresi. Yani bu artık futbolcuların, çocukların öğrendikleri şeyi, bu zamana kadar öğrendikleri şeyi bir performans göstermesi bekleniyor. Sahaya nasıl yansıttıkları ve buna göre onlara destek verildiği dönem. Antrenmanlarda da tabii artık sadece teknik, taktik değil, ayrıca fiziksel antrenmanlar da çok yapılmaya başlıyor. Bu dönem önemli bir dönem tabii, artık futbolcuların en üst seviyeye gelme, en üst yaş gruplarında oynama dönemine giriş dönemi. Tabii bu grupta da bu hani dönemde de mesela 18 yaş grubunda falan 17 yaş grubunda antrenörlük yaptığınız zaman illaki o aşağıda çalıştığınız teknik, taktik falan hepsini güzel bir antrenörlük yaparak hepsini aktarabiliyorsunuz. Ama 9-12 yaşında olduğu kadar tabii tekniğe zaman ayıramıyorsunuz. Çünkü kısıtlı zamanınız var. Başka şeylere de çalışmanız gerekiyor. O yüzden 9-12 yaş arası çok çok önemli. Özellikle futbolcuların tekniğini geliştirmesi için. Ben şu ana kadar farklı yaş gruplarında çalıştım. Fakat dediğim gibi bugün size 9-12 yaş arasını anlatacağım. Daha sonra eğer hoşunuza giderse diğer yaş gruplarını da anlatırım. 9-12 yaş arası yetenek kazandırma evresi dediğimiz evrede futbolcular, bu çocuklar daha doğrusu tabii çok motive ve öğrenmeye açık oluyor. Çoğu zaman ben konuştuğum zaman çok hoşuma giden bir şey. Bütün o çocukların gözümün içine bakması, bir şeyler öğrenmeye çalışması, bir şeyler kapmaya çalışması çok çok öğrenmeye. Takım algısı değil de daha çok bireysel hareket ettikleri bir evre. Daha çok bireysel mekanizma çalışıyor takımdan ziyade. Çünkü hani daha takım olarak çalışma çok olmadığı bir dönem. Ama aynı zamanda şuna da dikkat etmek gerekiyor tabii. Eleştiri ve başarısızlıktan çok çabuk etkilenen bir yaş grubu. Ufak oldukları için eleştiri ve başarısızlık olduğu bir durumda bu şekilde kendilerini başarısız hissettikleri bu durumda çok çabuk etkilenebiliyorlar ve futboldan soğuyabiliyorlar bile. Buna çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Motor öğrenme denilen evrenin en güçlü olduğu evre bu evre. Yani becerilerini geliştirecekleri, motor öğrenme dediğimiz yeteneklerini, becerilerini geliştirecekleri en önemli evre bu evre oluyor. Bu yüzden çocukların bu evrede teknik yeteneklerini geliştirmek üzerine yoğunlaşmak gerekiyor. Bu yaş grubundaki çocukların kendi kararlarını kendilerinin almasına da izin vermek çok çok önemli bir durum. Bu yine hem kurslarda Hem de takım içinde ben şu konuda çok şanslıyım gerçekten. Hani bizim takım, tabii bu anlattıklarım şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu anlattıklarımın hepsi her takımda oluyor diye bir şey yok. Ben farklı takımlarda çalıştım burada. Fakat bu son 3 senedir aynı takımda çalışıyorum ve çalıştığım takım gerçekten bu konuda çok çok iyi, çok sevdiğim bir takım, çok güzel bir kültürü olan bir takım. Çocuklara, genç yaştaki çocuklara onların yeteneklerini geliştirmek, futbolcu gelişimi hep ilk sıraya koyuluyor. Onların yeteneklerini geliştirme adına bir program var ve biz bu programı uyguluyoruz. Sadece hani kazanmak, kaybetmek ufak yaşta bunun için değil de çocukların kişisel gelişimlerini, ondan sonra da yaş ilerledikçe takım olarak gelişimlerini sağlamaya çalışıyoruz. Bu yaştaki 9-12 yaş arası çocukların deneyim ederek, deneme yanılma yoluyla oynayarak ve hata yaparak gelişim göstermeleri gerekiyor. Biz hata yaptıktan sonra çocuklara kızmıyoruz. Onlara bir yol gösteriyoruz tabii ki ama hata yapmalarını normal karşılayan bir ortam olarak onlara yardımcı oluyoruz. Çünkü yaptıkları hatalardan daha çabuk öğreniyorlar ve hata yapmadan öğrenmesi çok zor oluyor. Bu zaten her yaş grubunda aynı. Yani bu yaşa geldim ben, bu yaşta da aynı. Gençken de aynı. Hata yapmadan insan öğrenmiyor ve biz onların hata yapmalarına izin veriyoruz. Bu hatalardan da onların ders çıkarmasına yardımcı oluyoruz. Şimdi bu futbolcuların özellikleri bu şekildeyken bir de antrenörün nasıl bir yol izlemesi, bu yaş grubunda çalışan antrenörün nasıl bir davranış sergilemesi gerektiğini anlatan, yapması gereken şeyler ve yapmaması gereken şeyler diye ayırdım. Antrenörün yapması gereken şeyler arasında antrenör bu yaştaki çocuklarla çalışırken onlara sabır göstermeli. Sürekli pozitif olması gerekiyor. Negatiflikten uzak durması gerekiyor. Bir ikincisi ise destek vermek ve çocuklara özgüven aşılamak en önemli sorumluluklardan biridir tabii bu yaş grubunda. Çünkü bu yaş grubunda artık tabii okula başlamaları, okula gitmeleri, arkadaş çevresi edinmeleri, ondan sonra ailenin biraz daha artık hani belli başlı özelliklerinden beklentileri olması. Biz bu çocukların diğer hayatlarında nasıl bir yaşam olduğunu bilmiyoruz ve belki evde hani istenildiği kadar, beklendiği kadar, olması gerektiği kadar iyi bir ortam olmuyor olabilir. Okulda aynı şekilde olmuyor olabilir. Bizim görevimiz onlara sürekli özgüven aşılamak ve destek vermek. Futbol antrenmanına geldikleri zaman orayı sevdikleri bir yer yapmak bizim en önemli görevlerimizden biri.
Futbolcuları iyi analiz edip antrenmanda olsun, maçlarda olsun tekniklerini geliştirmek için onlara nasıl yardım etmemiz gerektiği hakkında çalışma yapmamız gerekiyor. Dediğim gibi sürekli burada tekniği uyguluyor, teknik kelimesini vurguluyorum. Çünkü teknik burada en önemli olan şey. Daha sonra taktik falan ilerleyen yaşlarda geliyor. İlerleyen yaşlara geçtiğiniz zaman eğer tekniğiniz çok iyi değilse zaten taktik anlamda da ne kadar bilginiz olursa olsun sahada uygulayamadığınız için çok bir etkisi olmuyor. Bu yaş grubu tabii yetişkin bir bireyden daha farklı düşündüğü için de antrenör de bir çocuğun anlayabileceği ve kırılmayacağı seviyede iletişim kurması gerekiyor bu çocuklarla. Çocuklar hemen kırılabilir. Bizim bildiğimiz kadar bilgileri de yok futbol açısından ya da herhangi bir açıdan. O yüzden onlarla konuşurken biraz onların diline inmek gerekiyor. Bunlar antrenörlerin yapması gereken belli başlı şeyler. Antrenörün yapmaması gereken şeyler adı altında başlığımız olduğu zaman buraya da ne olursa olsun kazanmalıyız anlayışında olmaması gerekiyor. Bu çok önemli. Çocuklar üzerinde baskı hissetmemesi gerekiyor. İşte her çıktığımız maça kazanmalıyız, her çıktığımız maça kazanmalıyız. Kafa yapısında oldukları zaman çok baskı ile yönlendiriliyorlar ve sahada istediklerini yapamıyorlar. Ayrıca mutlu da olmuyorlar. Çünkü baskıyla oynuyorlar. Bir özgürlükleri olmuyor. Çocuklara oynamak için eşit fırsat vermemek ayrıca kaçınılması gereken bir durum. Biz bu yaşta her çocuğun eşit fırsatı hak ettiğini düşünüyoruz. Bazısı daha iyi olabilir, bazısı biraz daha hani yetenek olarak geride olabilir ama bu çok erken bir yaş. Hepsine yeteri kadar fırsat vermemiz gerekiyor ki hepsi aynı seviyede kendini geliştirsin. Benim mesela maçlarda her futbolcum aynı dakika süre alıyor. Her futbolcum aynı dakika yedek kulübesinde oturuyor. Hani ne kadar iyi olup olmadığının bir şeyi etkisi olmuyor. Pozisyon belirlemek ve bu yaştaki çocuklara bir pozisyon belirlemek ve hep aynı pozisyonda oynatmak onlara yarar değil zarar. Her futbolcuyu biz her pozisyonda oynatıyoruz ki farklı farklı şeyleri deneyim etsin. Yani bir defansta karşılaştığı şeylerle atakta karşılaştığı şeyler futbolcunun farklı ve ne kadar farklı ortama sokarsak, ne kadar farklı challenge'lar verirsek kendilerine o kadar kendilerini geliştirirler. Bunun dışında saha kenarından antrenörlerin sürekli bağırarak ne yapmaları gerektiğini söylememesi gerekiyor çocuklara. Çünkü bu da biraz onları hani robotlaştırıyor. Dediğim gibi biz çocukların kendi kararlarını kendilerinin almasını istiyoruz bu yaş grubunda ve hata yaptıktan hemen sonra futbolcuyu da saha kenarına almak antrenörlerin kaçınması gerektiği şeylerden biri. Bunu yaptığınız zaman çocuk neden saha kenarına alındığını biliyor ve bir daha hata yapmaktan korkuyor. Bu yaş grubundaki antrenmanlar nasıl oluyor? Nelere dikkat ediyoruz? Bir de onun hakkında bilgi vereyim.
Antrenmanların her zaman eğlenceli ve güvenli bir ortamda olması gerekiyor. Geldikleri zaman koşarak gelmek istedikleri bir ortam olması gerekiyor. Bunun için de ortamın eğlenceli ve güvenli bir ortam olması gerekiyor. Bol golün atıldığı, futbolcuların kişisel yeteneklerinin üzerinde çalışıldığı ve aynı zamanda birçok farklı türde maçın oynandığı bir antrenman ortamı olması çok önemli. Çocuklar en sevdiği şey maç oynamak ve en büyük eğlenceyi oradan alıyorlar. Tabii ki yani bazı şeylerin, hani her antrenmanda bir şey üzerine çalışıyorsunuz. Birazdan onu anlatacağım ama her antrenmanı biz maçla bitiriyoruz. Topsuz aktivite olmaması gerekiyor. Her aktiviteye topun dahil edildiği, antrenörün çocukları aşırı bilgiyle sıkmadığı ve öyle topsuz koşuların falan olmadığı bir ortam gerekiyor. Çocuklar yaptıkları her şeyle futbol topunu o şeyin antrenmanın içine dahil etmek gerekiyor. Her antrenmanın şu şekilde üzerine çalışılacağı bir konumuz oluyor arkadaşlar. Ve planlamanın buna göre yapılması gerekiyor. Bu planlama yapılırken şimdi önceden bahsetmiştim. Burada bu yaş grubunda 4 temel yetenek dediğimiz konular üzerine çalışıyor. Yetenekler üzerine çalışıyor. Bunların altında biz detaylandırabiliyoruz o yetenekleri. Ama bu 4 temel yeteneği sıralarsak bunlar sırasıyla ilk dokunuş, ilk dokunuş dediğimiz ayak içi olur, ayak dışı olur, göğüslü olur, vücudun herhangi bir yeriyle, kafayla ilk dokunuş dediğimiz şey. İkincisi topla koşu dediğimiz, topla koşu yapmak, topla nasıl koşu yapılır, nelere dikkat edilir, bunu detaylandırıyoruz. Bu konu olabilir. Üçüncüsü birebir dediğimiz, hani topla birebir, topsuz birebir, defans ya da hücum alanı içinde birebir çalışmaları yaptırıyoruz. Ve topa vuruş adı altında diziliyor. Topa vuruş dediğimiz şey de arkadaşlar zaten ya pastır, ya ortadır, ya şuttur. Hani o günün antrenmanına göre sizin planınız neyse topa vuruş dediğimiz yeteneğin altında neler çalışmak istiyorsanız ona çalışıyorsunuz. Sezonluk planlamanıza göre her antrenmanda günün çalışılacak yeteneği, bu saydığım 4 yeteneklerden biri neyse bunu antrenmanda çalışıyorsunuz ve detaylarını yavaş yavaş öğretiyorsunuz. Her şeyi aynı anda öğretmeye çalışmıyorsunuz. Bir seneye yayılmış, hatta 4 seneye yayılmış bir planınız oluyor. Takımın planı oluyor. Siz de her ayınızı ya da 2 ayınızı artık biraz hocaya kalmış planlayıp ona göre antrenmanlara gidiyorsunuz. Tabii yaş büyüdükçe detay da daha çok artıyor. Antrenmanlarda gösterdiğiniz, anlattığınız, futbolcuların yeteneklerini geliştirdiğiniz detaylar daha çok artıyor. Atıyorum hani topa vuruş altında bir pas yeteneğine çalışıyorsanız pası ayağın hangi bölgesiyle yapmaktan başlayıp yani en basit indirgeyip ondan sonra futbolcunun seviyesi ilerledikçe, futbolcunun yaşı ilerledikçe ve büyüdükçe Pasın atıyorum şiddetini belki çalışırsınız. Bazen pasın kalitesini çalışabilirsiniz. Seviye arttıkça bunlar da tabii detaylar da artıyor. Bu yetenek antrenmanlarını yaparken çocuklara yapmak istedikleri şeyi sadece söylemek yerine arkadaşlar göstermek de çok önemli. Bu yaştaki gruplar gördüğü şeyi daha çabuk kapıyor. Siz sadece ağzınızdan çıkan şey olduğu zaman hem dikkat dağınıklığı olabiliyor hem de anlamakta zorluk çekebiliyorlar. Bazen farkında olmadan söylediğiniz kelimeler aslında o çocukların kelime haznesinde olmuyor bile. O yüzden burada bir şey var. Hani bize tekrardan kurslarda öğrettikleri I do, we do, you do dedikleri bir durum var. Bu da şeyi anlatıyor. Önce antrenör çocuklardan ne istediğini kendisi gösteriyor. Çocuklar antrenörü izliyor. Ondan sonra çocuklar izledikten sonra bazen hani 2-3 defa da göstermeniz gerekebiliyor. Zaten ben hani hep sürekli soruyorum. Sorusu olan var mı gösterdikten sonra? Ya da bazen söylemekten çekiniyorlar ama gözlerinden anlayabiliyorum. Tekrardan gösteriyorum. Ondan sonra video kısmına geçiyoruz. Orada da hem ben hem çocuklar beraber aynı şeyi yavaş yavaş yapıyoruz. Ve hepsinin anladığını gördükten sonra, ne yapmamız gerektiğini anladığını gördükten sonra you do'ya geçiyoruz. You do dediğimiz şey de çocuklar bu sefer kendileri performansını sergiliyor. Ben de onları izliyorum ve yardımcı oluyorum. Her antrenmanı da arkadaşlar biz 3 antrenman yapıyoruz haftada. 10 yaş grubunda mesela. Her antrenmanı maçla bitiriyoruz ve maç içinde o gün ne üzerine çalıştıysak o yeteneğe odaklanıp onu izliyoruz artık. Çocukları izliyoruz. Tabii ki çalıştığımız yeteneğin bir antrenmandan sonra, iki antrenmandan sonra süper olduğunu beklemiyoruz. Süper olmasını beklemiyoruz ama onları gözlemleyip raporumuzu tutuyoruz, notumuzu alıyoruz ve futbolcuların buna göre kendilerine geliştirmelerine yardımcı oluyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bu yaş grubu. Diğer yaş gruplarını da öğrenmek isterseniz, duymak isterseniz benden lütfen yorumlara yazın. Ayrıca abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.